Arkadaşlar, tek blok ve mod yazabilir. Tek blok modu yazarsanız çeviride bu modu açabilirsiniz. Tabii bunun uygulaması da var. Onu o uygulamayı yüklerseniz açabilirsiniz. Bu kırılmadı ya. Ya ne oldu? Ne işte? Olamaz. Böyle var. O yüzden nasıl geçebiliyor. Arkadaşlar benim taktiği var burada. Buraları yapmışlar. Şimdi istediğinizi de
Oğlum o kadar mal değiller lan. Minecraft'ı biliyorlar az çok.
Anahtarı neredesiniz?
Onları demedim ki. Ben Minecraft'ı dedim. Hira yağmacı geldi Hira. <laughs> Hayır. Hira bana da saldırıyor. Aa.
Ya demir kılıçla saldırsana.
Pardon şekerim.
Aa! Oğlum ben doğuyamıyorum. Lan git lan. Ya bir saldırsana buna. Neredesin? Oh, öldü. Öldürdüm onu.
Tamam. O beni de aşağı attı.
Bunu da.
<laughs> Neyse Allah'tan sorun yok.
Arkadaşlar burada
Allah Allah. Hira ben kırıyorum. Kıramıyorum. Sen kır. Sende kazma var hem.
sana da bir saldırı basılı kalmış.
Hı.
Oha! Mahvetti.
Ha!
Ya arkadaşlar aşağı.
Ha! Ay, iki de üç tane. Hayır.
Lan biz ne yapacağız?
Oyunu zor modda oynuyoruz herhalde. Ha, saldırıyorlar.
Ne yapacağız?
Aşağı atıyorlar.
<laughs> Bak benim üstüme düşüyor. Ya gidin lan başımızdan. Eviniz barkınız yok mu sizin?
Hı hı. Kırmaya devam et. Ay, elim çarptı, pardon. <laughs> Aa, yine geldiler. Bir kişi bu sefer.
Öldü mü?
Hı hı.
<laughs> Aa, zümrütüm var. Zümrütüm var. Zümrüt sandım.
İnanamıyorum.
Bakamazsın sanırım Emma. Ne? He.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu oğlum, söylesene.
Bütün envanterimdeki şey sandığıma yapıyorum ya. Öldüğümde envanterimdeki her şey gitti zaten.
Öldüm.
Ne yapayım? <laughs>
Çay yap.
Bana ne? <laughs> Ya başka ağaç yok mu ya? Hem bu ağaçlar büyümüyor ki. Büyümeyen ağaç çıktı.
Aa, beni de fırlatıyorlar. Ne oluyor oğlum?
Ya abi yaratıcıya niye girdin sen?
Ne yaratıcısı oğlum?
Bir dakika bakmam gerek. Bakalım. Yaratıcıda mısın? Bir dakika arkadaşlar. Yaratıcıda mıymış? Bir bakalım ya.
<laughs> Yürü abi, yürü git ya.
Ya bir bırak.
Al benim telefondan bak istiyorsan. Al. Bak bunlar benim kendi eşyalarım. Yaratıcıda mıyım? Değilim.
Kemiği nereden buldun?
Kemiği nereden bulacağım?
Orada kemik tozu var ama.
Tam kemik tozu sandıktan çıktı.
Yo.
Sandıktan çıktı Hira.
Videoyu izleyince bakacağım.
Ya salak bak. Şunları büyütmek için kemik tozu çıkıyor sandıklardan. Bana inanmıyor musun lan?
Videoyu izleyeceğim, bakacağım. Doğru mu?
Oğlum video mu? Ne videosu? Benim videom mu?
Evet.
He. Tamam.
Bakacağım.
Tamam lan. Bakarsın sen kırmaya devam et. İşçi. <laughs> Ne?
Abi ciddi kırılacak şarkısı söylüyor. Aa, inek çıktı. Ne lan?
Hayır, yanıyor, yanıyor. Hayır.
Sen niye yaratıcıya gidiyor?
Ben kırmaya devam ediyorum. Aa, itme. Gel otur yanımıza. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Siz video çekmiyor musunuz?
Ben çek.
Çekiyor. Sen çekmiyor musun abi?
Yok, ben çekmiyorum.
Adamsın.
<laughs>
Video 15 dakika oldu.
Hadi kapat o zaman.
Arkadaşlar.
Dur dur dur, kapatma. Arkadaşlar, Hira'nın videosuyla böyleydi. Bir şeyler söyleyeceğim ben de arkadaşlara. Tamam mı? Arkadaşlar, öncelikle Hira'nın kanalına abone olun. Çocuk büyük şeyler <laughs> yapıyor. Oğlum ne gülüyorsun lan? Çocuk güzel şeyler yapmaya <laughs> çalışıyor. <laughs> Oh yes baby ben. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Hira'ya kışkırtma videosuydu bu.
Aşağı atlasana ne olacak bir görelim.
Bu Hira'ya kışkırtma videosuydu. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Hepinize bay bay.